Yalova'dayız. İDO feribot kuyruğunda bekliyoruz. Normalde feribota binmek çok mantıklı gelmiyordu. Körfezi dolaşmak bile e, daha hesaplıydı. Özellikle karavan ruhsatları için. Çünkü binek otomobille geçtiğinizde yüz seksen lira civarında bir para veriyorsunuz. Karavanda ise bu minimum üç yüz kırk lira. Yani üç yüz kırk liraya iki yüz kilometre yolu dolaşmak daha mantıklı geliyordu bize. En azından kilometrede bir lira yakarken yarı yarıya. Ama şu an kilometrede iki lira yaktığı için araçlar, en az iki lira yaktığı için ee, yani iki yüz küsür kilometrede dört yüz lira yakıta vereceğimize, bir de aşağı yukarı iki saat, iki buçuk saat İstanbul trafiğine girdiğinizde üç saat yolda kalacağımıza biz de bir saat on beş dakikada buradan Yenikapı'ya geçmeyi tercih ettik. Yenikapı'dan sonra zaten evimiz beş altı kilometre bir mesafede. Ondan dolayı bundan sonra varsa yoksa İDO.